İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, eğitimlerin toplumsal davranış değişikliğine dönüşmesi amacıyla iki bin yirmi iki yılını ise Afet Tatbikat Yılı ilan etti. Gençlerimizin afetlere hazır olmasının ülkemiz ve geleceğimiz için hayati önem taşıdığı bilinciyle okullarımızda afet tatbikatları gerçekleştiriyoruz. Olası bir depreme okulda yakalanırsanız, öncelikle sakin kalmaya çalışın. Sarsıntı süresince sağlam bir nesnenin yanında çök, kapan, tutun hareketini uygulayarak hedef küçültün. Sarsıntı bittiğinde okulu tahliye edin. Önceden belirlenen tahliye güzergahında öncelik ve sınıf sırasına göre tek sıra halinde dışarıya çıkın. Ve tahliye sırasında öğretmenlerinizin yönlendirmelerine uyun. Okuldan çıkarken acil çıkış merdivenlerini veya okul merdivenlerinin duvara yakın tarafını kullanın. Başınızı kitap veya ellerinizle koruyun. Okul afet ve acil durum planında belirlenen acil durum toplanma alanında her sınıf kendi içinde halka oluşturacak şekilde bekleyin. Deprem anında açık alandaysanız dışarıda kalmaya devam edin. Binalardan, direklerden, duvar diplerinden uzak durun. Binalardan düşebilecek nesnelere karşı çök, kapan, tutun hareketi yapın. Afet tatbikatı, yarının hazırlığı.